Bir sayfa daha açıyoruz. Ülkemizin dört bir yanında köy yaşam merkezlerini hayata geçiriyor. Köy okullarımızın değer ve öneminin bilinciyle yeniden açılması adına yaptığımız düzenlemelere ek olarak şimdi de kapalı ve kullanılmayan köy okullarını köy yaşam merkezlerine dönüştürüyoruz. Köy Yaşam Merkezleri Projesi.
Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanlarım, Kaymakamlarım, kıymetli eğitimciler, kıymetli hocalarım, sevgili Üçkuyu halkı, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bugün Nevşehir'de çok verimli ve bereketli bir gün geçiriyoruz. Sabah valiliğimizde yapmış olduğumuz milletvekillerimiz, belediye başkanımız, Milli Eğitim Bakanlığı bürokratları ve İl Milli Eğitim Müdürümüz, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimizle birlikte yaptığımız değerlendirme toplantısında Nevşehir'in eğitimde gelmiş olduğu iyi noktayı daha da iyileştirmek için yeni yatırımlar yapma kararı aldık. Ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu seksen iki milyonluk iki bin iki yatırım programındaki yatırım bütçesini bugünkü almış olduğumuz kararla iki yüz altmış milyon T L'ye çıkarttık. Sadece bununla da kalmadık. Aynı zamanda okullarımızın yeni eğitim öğretim yılına hazırlanması ile ilgili işte temizlik malzemesinden kırtasiyesine diğer tüm ihtiyaçları ile ilgili yirmi milyonluk bir ödeneği de bugün göndererek seksen iki milyonluk iki bin yirmi iki yılı ödeneğini iki yüz seksen milyona çıkartmış bulunuyoruz. İnşallah bu bütçeler Nevşehir'imizde çok hızlı bir şekilde kullanılır. Bir sonraki gelişimizde yeni bütçelerle yeni ihtiyaçların giderilmesi noktasında Nevşehir'imize destek vermeye devam ederiz. Değerli Nevşehirliler, kıymetli muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, Milli Eğitim Bakanlığı en değerli sermayemiz olan beşeri sermayemizin niteliğini artırmakta sadece eğitim çağ nüfusuna eğitim hizmeti sunmuyor. Aynı zamanda on sekiz yaş üstü tüm vatandaşlarımıza da halk eğitim merkezleriyle, olgunlaşma enstitüleriyle, Çünkü özellikle Covid on dokuz salgınından sonra tüm dünyada metropollerden şehirlere, şehirlerden ilçelere, ilçelerden köylere doğru geriye dönüş başladı. Aynı zamanda enerji kadar kritik olan bir sektör ortaya çıktı. Tarım ve hayvancılık. Artık tarım ve hayvancılık tüm dünyada enerji kadar çok kritik bir sektör, bir alan. Özellikle son zamanlarda gıda tedarik zincirlerinde yaşanan problemler bu konunun çok daha ehemmiyetli olduğunu, çok daha kritik olduğunu ortaya koydu. Biz tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili çok güçlü bir ülkeyiz. Ama bunu çok daha güçlü hale getirebiliriz. İşte bu projenin çıkış noktası bu. İstedik ki köylerimizde çocuklarımız taşımalı eğitimle farklı noktalara gitmeden bulundukları yerlerden ilkokul eğitimini alsınlar. Onun için yönetmeliği değiştirdik. Artık tüm Türkiye'deki tüm köy okullarımız istenmesi durumunda öğrenci sayısına bakılmaksızın açılabilecek ve çocuklarımız oradan eğitim hizmeti alabilecek. Yine, yine köylerde anaokulu açılması ile ilgili on öğrenci sayısını beşe düşürdük. Bir yönetmelik değişikliğiyle. Sadece bu adımımızla bin sekiz yüz köyümüzde yirmi bin tane yavrumuz köy anaokullarıyla buluştular. Sonra dedik ki sadece köy ilkokulu ve anaokulunu devreye sokmayalım. Köyde vatandaşımız yaşıyor. Bakın buradaki oturanların büyük bir kısmı aslında bizim eğitim çağ nüfusumuzun ötesinde. Yani halk eğitim merkezi ve olgunlaşma enstitüsü potansiyelinde olan vatandaşlarımız. Köylerimizde bu köy yaşam merkezlerine halk eğitim kursları açalım. İşte orada Tarım ve Ormancılık Bakanlığı ile birlikte hareket edelim. Tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili üç binin üzerinde farklı kursu buradaki vatandaşlarımız, köylülerimiz ile ilçeye gitmeden ayaklarına getirelim. Samsun'da biraz önce Sayın Valim de bahsettim. Samsun'da başlatmış olduğumuz bu proje adım adım Türkiye'nin her noktasına yayılmaya başladı. Ve bugün ilk defa rakam vereceğim. Şu ana kadar kısa sürede beş yüz yirmi tane atıl durumda olan köy okulunu köy yaşam merkezine dönüştürmüş bulunuyoruz. on iki Eylül'e kadar, yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının başlangıcına kadar bu rakamı bine çıkartacağız. Çünkü hedefimiz bin tane köydeki atıl binayı köy yaşam merkezi yaparak hem çocuklarımızın hem de yetişkinlerin hizmetine verebilmek. Bakın ilk defa Türkiye'de bir model ortaya çıktı. Kıymetli misafirler. Bu binada Burada oturan değerli vatandaşlarımız sadece Halk Eğitim Merkezi ile aracılığıyla kurslar almayacaklar. Aynı zamanda çocukları, torunları da yan tarafta okuyacaklar. İlk defa bir bölgede o bölgenin yetişkiniyle çocuklarını aynı okul çatısı altında birleştirmiş olacağız. İşte bu hareketi de köylerden başlatmış olacağız. Yılın sonuna kadar, yılın sonuna kadar atıl durumda olan yaklaşık altı bin dokuz yüz köy okulunda inşallah hizmet alacağız. Hızlı bir şekilde onarımlardan geçireceğiz ve şehirlerde nasıl eğitim veren okullarımız, kurumlarımız çok nitelikli eğitimler veriyorsa, lokasyonundan bağımsız bir şekilde köy yaşam merkezleri de vatandaşlarımızın çocuklarının ve aynı zamanda kendilerinin de hizmetinde olacak.
Hayırlı uğurlu olsun. Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederim köylerimizle ilgilendiği için. Sayın Bakanıma sen de unutmadın. Sen de unutmadın Sayın Bakanıma.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Çorabından yapılmış. Kaçmış kadın çorabından yapılmış. Evet.
Sarımsaklar, poşetler.
Şuradaki diğer ürünler mesela e, kullanılmış oya boncuklarından yapılmış.
Bu benim için önemli.
Hoş geldiniz.
Neymiş? Tablet mi? Dur bakalım, veriyorsun şimdi.
Bana da verin. Hocam ben telefon istiyorum.
Hocam ben telefon istiyorum. Baba bu.
Bakanımız, bakanımız. Başkanım ben şey, yerden alsın da ben. Hocam bu deli ya. Okulların açılmasını istiyorum. Ben okumam ya. Hem arkadaşlarımı özledim hem öğretmenim derslerimi de hiç özlemedim. İki yıldır görüyorum.
Niye?
Neye benzedik ya? Havuca benzedik. Bu havucumuzu böyle katladık, böyle katladık. Bir S oldu. Mıncıkladık böyle. Burasını geriye katladık. Bir böyle, bir böyle. Ne oldu? Ku oldu. Biz mesela bunların hepsini e, böyle istediğimiz gibi yapabiliriz. Çünkü her şey yuvarlaklar ve silindirlerden oluşuyor. Çömlek nasıl yapılıyor? Çömleğimizi Çömleğimizi böyle döndürüyoruz. Buraya, oy, pardon. Böyle, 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 böyle döndür. Nasıl yapacaktık acaba? Nasıl yapacağız? Biliyor musunuz? Söyle.
Üstüne basarak.
Böyle koyduk ama böyle basıyoruz.
Üstüne basarak koyuyoruz.
Tamam, böyle bastık.
Basarak böyle koyuyoruz. Ama elimizi suya buluyoruz.
Bastık. Tamam. Ellerimizi suya. Şimdi nasıl dönüyor bu? Yamuk dönüyor değil mi?
Evet.
Bir elimizi böyle, öbür elimizi üstüne koyduk.
Onları düzelteceğiz.
Sadece avucumuzun içinin şeklini almasını sağlıyoruz.
Elimizle sağlıyoruz.
Evet. Bir elimizi böyle koyduk. Öbür elimizi üstüne koyduk. Sadece iki baş parmağımızı tam ortasına bastırıp ortasını, evet, evet.
Parmağımızla kenarlarını orta almak için şekil verdik.
Bir içine bakalım. Ne oldu? Tabak. İşte tabaklarımızı böyle yapıyoruz. Sonra bir hafta kurutuyoruz. Bin derecede en az pişiriyoruz. Sonra boyamalara geçiyoruz. Şimdi sürekli şekil değiştiriyor değil mi? Böyle. Bakalım yapmak ister misiniz? Kesin yaparsınız.
Gaza, gaza gelmeyeceğim.
Yok, gerçekten. Evet. Biraz şişmanlatalım. Boynunu sıkalım. Böyle. Sonra ipimizi de böyle kestik. Hatta bunu da al istersen. Sen al. Böyle.
Sayın Bakanım buradayız.
Evet.
Sayın Bakanım.
Biz de, ben de yanına geçeyim. Evet. Ben de böyle.
Buradayız Sayın Bakanım.
Bir tane siz de gelin.
Altına koyalım. Hocam şuna
Bu da cam işleme sanatı, el işçiliği. O yüzden çocuklarımıza
Haftalarının tableti var, tablet isteyip duruyor.
Tamam, bir tane verelim.